Ders çalışırken yapılan en büyük üç hatayı biliyor musun? Bunlardan birincisi, ders çalışırken başka bir şeyle ilgilenme, telefonuna gelen o bildirimi açma ya da o mesaja cevap verme. Çünkü bunların hepsi odağını dağıtacak ve öğrenmeni zorlaştıracak. İkincisi, ders çalışma süreni eğer aktif öğrenme yapıyorsan yirmi beş elli dakika arasında sınırlı tut. Bunun üzerine çıkmak yine odağını dağıtacak ve öğrenmeni zorlaştıracak. Ama tamamlayıcı öğrenme yapıyorsan, yani soru çözüyorsan, soru çözüm saatini olabildiğince uzat. Çünkü senin üç saatlik bir sınava girmeni ve üç saat boyunca aktif olarak soru çözmeni bekliyoruz. Bu saati uzatmak senin için avantaj olacaktır. Üçüncüsü ise planlı ve programlı çalışmamak. Ders masasına oturduğunda eğer ne çalışacağını bilmiyorsan bu sana zaman kaybı olarak geri dönecek. Oysa ki ne çalışacağını biliyorsan hem zamandan tasarruf edersin hem de neyi çalışıp çalışmadığını takip edebilirsin. Bu üç hatadan kaçınmaya dikkat et.